Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 30 Mayıs 2023'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var hep birlikte inceliyoruz. 1.75 litrelik saksı 8 lira. 3 litrelik saksı 12 lira. 5.6 litrelik saksı 17 lira. 1.1 litrelik saksı 4 lira. 2.2 litrelik saksı 7 lira. 3.5 litrelik saksı 10 lira. 5.8 litrelik saksı 13 lira. 9.3 litreliği 18 lira. Papatya balkon saksı çeşitleri 6 litreliği 20 lira. 11 litreliği 30 lira. Keramika saksı çeşitleri 30 lira. Rattan desenli masa 449 lira. Dekoratif ahşap ayaklı beton saksı çeşitleri 70 lira. Hamak 50 lira. 2 litrelik blue saksı 50 lira. Rattan desenli kollu sandalye 100 lira. Farklı renk seçenekleriyle sandalye minderi 25 lira. 10 litrelik çiçek toprağı 14 lira. Rattan desenli büyük tabure 35 lira. 3 litrelik saksı 13 lira. 6 litrelik saksı 30 lira. 3.25 litrelik saksı 25 lira. 1.90 litrelik saksı 20 lira. 14.6 litrelik büyük boy saksı 20 lira. Alpina'dan Airfryer özellikli cam ankastre set 4499 lira. Arzum marka Olivia seramik tabanlı ütü 3 yıl garantili 459 lira. Arzum marka Linda saç kurutma makinesi 3 yıl garantili 319 lira. Arzum marka Lusso el blender seti 3 yıl garantili 629 lira. Arzum marka dik süpürge 699 lira. USB sinek öldürücü 2 yıl garantili 100 lira.
Mor ışıklı sinek öldürücü 2 yıl garantili 90 lira. Sinek öldürücü raket 2 yıl garantili 60 lira. Asonic siyah orta boy LED sinek öldürücü 199 lira. Moda Life'dan Lara Home bahçe mobilya takımı 1999 lira. Askı salıncak kahve, bej ve krem rengi 3999 lira. Moda Life'dan Rattan 4 kişilik bahçe balkon masa takımı 1599 lira. Alor Garden'den metal oturma grubu 5999 lira. Alor Garden'den 3 kişilik salıncak 6499 lira. Roborock Q7 Max robot süpürge ve paspas 10.829 lira. Tatronic dokunmatik kahve makinesi 1599 lira. Xiaomi Mi Smart Air Fryer 3,5 litrelik 2399 lira. Düzleştirici ve kırışık giderici dikey ütü 529 lira. QCY-H2 kafa üstü kulaklık siyah renk 549 lira. QCY akıllı saat 44 mm siyah 469 lira. Columbia marka Adventure 2 yağmurluk bayan için 1599 lira. Columbia marka Inner Limitless 2 yağmurluk erkek için 1799 lira. Columbia Gate Racer Softail Mont erkek için 2599 lira. Asus'tan ExpertBook Netbook 12.299 lira. Asus'tan Fredens Netbook 7799 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.